14 Mayıs seçimleri bir dönüm noktası olacaktır. 14 Mayıs'ta sadece ülkemizi yönetecek Cumhurbaşkanını ve Rize'yi temsil edecek milletvekillerini seçmeyeceğiz. Aynı zamanda Türkiye'nin gelecek asrına da hep birlikte yön vereceğiz. Buna hazır mıyız? Ya terörün başını ezenleri ya da FETÖ'cü ve bölücülerle işbirliği yapanları seçeceğiz. Tercihimizi ya aile kurumuna sahip çıkanlar ya da LGBT'yi başımıza musallat edecekler arasında yapacağız. Ya büyük ve güçlü Türkiye diyeceğiz ya da ekonomisi tefeciler tarafından yönetilen zayıf bir ülkede yaşayacağız. Eyvallah. Şimdi hazır mıyız? Tavrımızı inşallah çok güçlü bir şekilde ortaya koyacağız. Siyasi görüş için değil, vatan için buradayız. Eyvallah. Öyle bir haykıralım ki Trabzon duysun. Biraz sonra orada olacağız inşallah. Adamların bir defa bayrağı yok. Vatanı yok. Ezanı yok. Kandil'dekiler. Bu Kandil'dekilerin, bunlar vatansız. Bunlar imansız. Ezansız. Kur'ansız. Ve bunlarla beraber yürüyenler kimler? CHP, İYİ Parti, HDP ve diğer yavrucuklar. İşte bunlara 14 Mayıs'ta gereken dersi veriyor muyuz? Şöyle ellerimizi bir kaldıralım. Öyle bir haykıralım ki Türkiye duysun. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Kalın sağlıcakla. Sağ olun, var olun. Bu katılımınızı asla unutmayacağım. Ve 14 Mayıs akşamı özellikle burayı takip edeceğim.
Kolay mı sanıyorsun? Söyleyelim şimdi tüm dünya.
Soranlara, sormayanlara, biz onu çok seviyoruz, çok seviyoruz, seviyoruz, seviyoruz.
Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, biz onu seviyoruz, çok seviyoruz, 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 çok seviyoruz.
Şimdi 3'te 3 yapıyor muyuz? 3'te 3 yapıyor muyuz? Sandıkları patlatıyor muyuz? Rabbim yar yardımcınız olsun. Ama durmuyoruz ha. Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. Sağ olun, var olun.
Rize sizi Rize'nin evladı olduğunuz için değil, hizmet aşkınız için seviyor. Türkiye sizi seviyor. Davos'ta one minute dediğiniz, Birleşmiş Milletler'de dünya beşten büyüktür dediğiniz ve o gün dünya mazlumlarının gür sesi olduğunuz için seviyor.